Selam dostum, videoya hoş geldin. Öncelikle bugünkü videomuzdan bahsedeyim. Bugünkü videomuz toplantı bot altyapısı olacak. Bu botu alabilmek için öncelikle galeri ses kısmına örnek videodaki gibi hem yorum hem like hem de abone olduğuna dair bir SS atıyorsun. Ardından yetkililerden birine veya bana etiket atarak size abone rolünüzü veriyorum. Zaten örnek olarak da videoda belirttim. Tam da şansıma geldi. Gördüğünüz üzere abone rolü verildi. Altyapılar odasından altyapı sunucusuna gidip istediği videodaki altyapıları veya ayrı kodları, herkesten rol al, herkese rol ver kodlarını kullanabilecek. Bugünkü komutlarımız toplantı başlat. İki tane mesaj gelme sebebi iki sitede de açık, iki projede de açık token olduğu için tokeni kapatmayı unuttum. Toplantı başlat şeklinde toplantıyı başlatıyoruz. Toplantı yoklama şeklinde sese girenleri toplantıya yoklama alıyoruz. Bildiğiniz sınıf yoklaması gibi bir şey. Sesli olanlara katıldı, katılmayanlara katılmadı rolü vererek ve toplantı sebep yazıp mazeret belirtenlere de mazeretli rolü vererek uyarı veriyor. Ki mazeret olmak uyarı sebebi, eğer 5 kere uyarı alırsa zaten toplantı yetkili rolünü alıp rolü alması için size bir bildiri veriyor. Öncelikle altyapıdan bahsedeyim. Ben tabii buraları her şeyi baştan sona doldurdum. Biraz kodları göstereyim. Tabii ben bunu ses kayıtlarını sonradan kaydettiğim için biraz sıkıntı oluyor konuşmada. Bu projenin MIT lisansı bulunmakta. Projenin videosu çekimi veya herhangi bir şeyin de telif hakkına sahibim. Projeleri kullanmak için yani video şeklinde DM üzerinden bilgi alabilirsiniz. En azından bir danışmak iyidir. Prefix bizim kullanacağımız komutun başındaki gelen. Sahip bizim kendi ID'miz, token botumuzun tokeni, bildiğiniz token, hani developer bot'tan aldığımız token kısmı. Mod rol toplantıyı başlatabilecek kişilerin alabileceği rol, hani yüksek yetkililerin verileceği. Toplantı odası toplantının sesli yapılacak yeri, yerin ID'si. Toplantı yetkili toplantıya girecek, yani mesajın bildirimleri gidecek kişi, yani tüm yetkililere verileceğiniz rol toplantı yetkili rolü. Bu bildirim rolüdür. Hani toplantı başladığında bildiri yapacak rol. Katıldığı toplantıya katılanlara verilen rol. Bunu toplantı salonunda alabilirsiniz. Sadece yoklama sonrasında tekrar bakmak için. Katılmadı rolü toplantıya gelmeyenlere verilen rol. Mazeretli rol ise ünlem toplantı sebep yapan, yani mazeret belirten yetkililere verilen rol. Red emoji şeklinde Toplantıyı başlatmak ister misin veya istemez misin? İptal etmek için bir red emojisi, reddetmek emojisi. Ready'de botunuzun oynuyor kısmı ya da izliyor kısmı diyeyim. Daha fazla kullanışlı altyapılar veya kodlar için abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Daha nicelerle geleceğiz. Owo bot altyapısını getireceğim size 500 abonede. Söz veriyorum. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.